Değerli velilerimiz, Koşuyolu Koleji olarak herkese merhaba. Bu videoda sizlere içinde bulunduğumuz ve tüm dünyayı etkileyen koronavirüs karşısında psikolojik sağlamlığımızı artırmaya yardımcı olabilecek bazı önerilerde ve zorunlu tatil sürecinde okulumuzun tüm idare ve öğretmen işbirliği içerisinde akademik durumu yönetmesi ve sevgili öğrencilere uzaktan eğitim desteğiyle ilgili bilgilendirmelerde bulunacağım. Salgın hastalık tehdidi gibi zorlu bir yaşam olayı karşısında insanlar kendilerini güvende hissetmek ve her şeyin kontrol altında olduğunu bilmek ister. Bu nedenle koronavirüs riskinin kendiniz ve sevdikleriniz üzerinde riskini azaltmak için psikolojik sağlamlığınızı arttırmak oldukça önemlidir. Psikolojik sağlamlığınızı korumak ya da arttırmak ve gün geçtikçe bu süreçle daha iyi başa çıkabilmek için daha az kaygılı yaşamanız, kendinizi güvende hissetmeniz ve yaşanan sürece sağlıklı uyum göstermeniz gerekmektedir. Bu tarz durumlarda koronavirüsle ilgili bilimsel, somut ve gerçekçi bilgiler edinin. Yani yetkili kişi ve kurumlardan. Koronavirüs riskinden koruma yöntemlerini öğrenin ve ailenizle uygulayın. Yine yetkili kişi ve uzmanlardan edindiğiniz bilgilerden el temizliği ve sosyal mesafeyi korumak gibi. Medyayı sağlıklı kullanmak da önemlidir. Yani her gün internetten gelen bildirimler, haberlere bakmak ya da kendi araştırmalarınızla bilgi edinmek değil de günün belirli zamanlarında ve yetkili kişilerden bilgi edinerek olabilir. Sağlığınızı önemseyin. Sağlık bu süreçte önemli. Kendinize bakmayı ihmal etmeyin. Ev içinde uygulanabilecek spor faaliyetleri ki bu faaliyetleri beden eğitimi öğretmenimiz Barış hocamız uygulamalı olarak gösterdi. Onu izleyebilirsiniz. Aynı şekilde dengeli beslenmek ve uyku düzenini sağlamak da oldukça önemlidir. Düşünce ve duygularınızı lütfen gözden geçirin. Herkes gibi sizin de zorlu bir dönemden geçtiğinizi unutmayın. Düşünce, duygu ve tepkilerinizin yoğunluğunun geçici olduğunu ve bunu yönetebilecek güçlü yanlarınızın varlığını lütfen kendinize hatırlatın. Kendinize zaman ayırın. Aynı şekilde çocuklarınızın da kendisine zaman ayırmasına fırsat tanıyın. Keyif aldığınız aktiviteler, kitap okumak, müzik dinlemek, sevdiklerinizle sohbet etmek gibi. Nefes egzersizleri ve beden gevşeme teknikleri de uygulayabilirsiniz bu süreçte. Ailenizle birlikte zaman geçirin. Aile üyeleriyle yemek hazırlamak, ev içinde hep birlikte oyun oynamak, eğlenceli masal, hikaye gibi, film izlemek gibi. Aile içinde aidiyet ve güven duygusu oldukça önemlidir. Çocuklarınızı mutlaka dinleyin, soru sormalarına izin verin.
Duygu ve düşüncelerinizi sevdiklerinizle paylaşın. Biz insanlar sosyal varlıklarız ve çevremizdeki insanlarla sürekli iletişim halindeyiz. Yüz yüze iletişime geçemediğimiz bu dönemde sevdiklerimizle telefonla ve sesli, görüntülü konuşmak canımız istemese dahi bir konu hakkında fikir alışverişi yapmak ve bu konularda konuşmak inanın sizleri rahatlatacaktır. Olumsuz duyguların da azalmasına yardımcı olacaktır. Çocuklarınızın istek ve ihtiyaçlarını da lütfen dinleyin. Onları anlamaya çalışın. Emin olun bu süreçten onlar da oldukça etkilenmiş durumdalar. Toplumsal dayanışma da bu süreçte çok önemli. Ailemize ve topluma katkı sağlayacak paylaşımlarda bulunmalıyız. Ve bu sürecin olumlu yönetilmesine destek olacak davranışlar sizin sağlığınız kadar toplum sağlığı için de önemlidir. Koşuyolu Koleji olarak şunu belirtmeliyim ki eğitim öğretim yüz yüze, canlı, yaparak, yaşayarak bir grup, grup dinamiğiyle sürdürüldüğünde amacına ulaşıyor. Zaten bu yüzden de okulda var ve rehber eşliğinde, öğretmen eşliğinde yaşanıyor. Ancak içinde bulunduğumuz bu durum ne yazık ki okul eğitim öğretim sürecini şu anda imkansız hale getirdi. Biz de bu süreci çocuklarımızın yararına en etkili nasıl devam ettirebiliriz? Bu durumda neler yapabiliriz düşüncesiyle uzaktan eğitim programı hazırlamış olduk. Okulumuzun Akbim programı siz velilerimiz ve öğrencilerimizin yine bu süreçte ve güncel bilgi, duyuru ve ders programlarıyla ilgili takip etmeniz gereken bir uygulamalıdır. Bu uygulama üzerinden her sınıf düzeyinin programı, ödevleri ve hızlı test uygulamasını takip edebilirsiniz. Öğrencilerimizin uzaktan eğitim sürecinde evde yapmasını istediğimiz faaliyetler kitap okumak, spor yapmak, oyun oynamak ve akademik olarak da ders öğretmenlerimizin Akbim'de belirtilen program saatinde derslerine katılarak etkin öğrenmesine, verilen ödevleri yapmasına fırsat tanımanız. Uzaktan eğitimle sunulan canlı dersleri mutlaka takip edin. Okullar tekrar açıldığında telafi süreci de başlayacaktır. Bu konuda endişeniz olmasın. Sınıf öğretmenlerimiz de sizlerle bu süreç boyunca iletişim halindeler. Ben okul rehber öğretmeni olarak bu süreçte hem psikolojik danışmanlık desteği hem de rehberlik bilgilendirmeleriyle ilgili ihtiyaç doğrultusunda sizlerleyim. Sağlıklı günlerde yeniden bir araya gelmek dileğiyle.